Evet, merhabalar. Bugün bir Ocak iki bin on altı. Şu anda Antalya Çakırlar bölgesindeyiz. on Ekim tarihinde dikmiş olduğumuz festival cinsi çilek fidelerinin durumlarını paylaşıyorum sizlerle. Bakın, muhteşem bir görüntü var seramızda. Şimdi sera sahibimiz Olcay Bey var yanımızda. Onlarla da sohbet edeceğiz. Ve sizlerle de paylaşacağım bütün seranın görüntülerini. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet. Olcay Bey merhaba.
Merhaba.
Şimdi biraz sohbet edelim sizinle. Fideleri hangi tarihte diktiniz?
on Ekim.
on Ekim iki bin on beşte dikildi.
Evet.
Bakın görüntüler bizlerle. Evet, görüntüleri paylaşıyoruz sizinle. Olcay Bey merhaba.
Merhaba.
Ee, bize anlatır mısın başından geçenleri? Şimdi ne zaman diktin, ne zaman bu hale geldi, satışlar nasıl, çileğin kokusu, tadı, lezzeti, gramajları hakkında bize bilgi verebilir misin?
Bunu on Ekim tarihinde diktik. iki bin on beş.
Evet.
Aşağı yukarı kırk beş gün gibi bir sürede ilk hasat başladı.
İlk hasat. Evet.
Ee, tadı lezzeti şu anda çok güzel. Alan müşteriler de mem- memnunlar.
Memnun.
E, şu anda fiyatlar pazarda on iki lira gidiyor.
Satış. Direkt kendin mi satıyorsun pazarda?
Satış. Kendimiz, kendimiz satıyoruz. Ee, biraz daha şey olduğu zaman hala toptan devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz.
Şu anki hal fiyatları sekiz lira civarı toptan fiyatları.
Toptan da. Evet. Tarihi tekrar yineleyelim. Yeni yıldayız. bir Ocak iki bin on altı tarihindeyiz. E, bizimle nasıl tanıştınız? Roa Biyoteknoloji ile.
Tesadüfen internet üzerinden araştırırken ben bu işi aşağı yukarı beş yıldır falan ara-, takip ediyordum, araştırıyordum.
Tesadüfen internet üzerinden takip ediyorsun.
Yani tesadüfen internetten tanıştık. Diğer ziyarete gittik sizinle görüşmek için.
Evet.
O sizinle görüştükten sonra bu işe karar verdim.
Yapmayı karar verdiniz.
Yani ilk defa bu çilek dikiyorum. Daha hiç yapmamıştım.
Evet. Peki nasıl, bizim verdiğimiz hizmetten memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Üretim danışmanlığımızdan.
Evet.
E zaten günlük iletişim halinde. Bu arada sohbet ederken de ben bakın size seramızın durumlarını da paylaşmak istiyorum. Müthiş bir meyve durumu var. E, bu seramızda fidelerimizi, çilek fidelerimizi özel olarak tüplü şekilde, tüplü fide, kokopitte özel olarak yetiştirdik. Çeşidimiz festival. Aynı zamanda Olcay Bey de çok titiz bir e, işçilik sergiliyor, gösteriyor. Onu da tebrik ediyoruz buradan. Kışın bu soğuk günlerinde şu anda bitkilerimizin durumu çok güzel. Bakın paylaşıyoruz.
Sıcak, sıcaklık bir dereceye kadar düşüyor bugünlerde.
Budama işçilikleri çok iyi. Evet, şu, şu günlerde gece bir dereceye kadar düşüyor. Bakın yeni gelen hem meyve birikim var hem yeni açan çiçekler devam ediyor. Meyvelerin kalitelerini sizlerle yakın plan tekrar paylaşıyorum. Bu seramızın dikim aşamasından itibaren haftalık görüntülerini topraksizçilek nokta com sitemizin haberler bölümünde takip edebilirsiniz. Her hafta yayın yapıyoruz. Seramızdan paylaşımlar gösteriyoruz. Olcay Bey de sağ olsun bütün dediklerimizi harfiyen yerine getiriyor, yapıyor. Günlük sulama rejimlerimiz, uygulanan E C P H aralıkları, bakın çiçeklerin kaliteleri çok güzel bir görüntü var şu anda ve kışta müthiş bir yoğunluk gösteriyor, sert gidiyor. Ama meyvelerimiz, fidanımızın genel yapısı çok güzel. Biraz sonra otomasyon dairesine de gireceğiz. Orayı biz Kaptan Köşkü diyoruz. Olcay Bey'e verdiğimiz komutları oradan gösteriyor. Bakın seranın genel görüntüsü de bu şekilde. Tekrar meyve kalitelerini bakın gösteriyorum. Yine ifade ediyorum, bir Ocak iki bin on altı tarihindeyiz. Şu anda fidelerimizin dikim tarihinden itibaren bugünkü güne kadar kaç gün oldu Olcay Bey?
seksen gün falan.
seksen gün civarındayız. Altlardan da bakın görüntüleri paylaşıyorum alt raflardan. Seranın her tarafı kırmızı. Ve sanki cemreler düşmüş gibi, yani Şubat ayındaki bir görüntü var seramızda. Ve çok bu bizi memnun ediyor. Olcay Bey'e de tekrar teşekkür ediyoruz. Müthiş bir çalışma gösterdi.
Ben teşekkür ederim.
Olcay Bey'le tanıştıktan sonra fidelerimizin hazırlığına başladık. Çilek için özel olarak hazırladığımız kokopitli torbalarımız hazırlandı. Arkasından oluklar, demir ayaklar döşendi. Ve bakın şu anda bu görüntüler bizlerle ve meyve kalitelerimiz, bakın elimle de tekrar paylaşıyorum sizle. Çok güzeller. Allah nazardan saklasın. Şimdi seramızda Otomasyon tarafına doğru ilerliyoruz. Bu arada da yine bakın görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, kış ayındayız. Yani ocağın birindeyiz ve seramız bu görüntülerde. Roa Biyoteknoloji olarak müşterilerimize en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Bakın açan çiçekler, meyve kalitesi gözlerimizin önünde. Ve şimdi otomasyon dairesine doğru ilerliyoruz. Evet, bakın görüntüleri tekrar paylaşıyorum. Seranın iç tarafına doğru ilerliyoruz. Bu seramız camekan bir sera. Ee, Olcay Bey, hangi senede yapılmış bu cam sera?
doksan iki.
bin dokuz yüz doksan iki senesinden beri ayakta ve cam seramız hala muhteşem olarak görevini görüyor.
bin dokuz yüz doksan iki.
Bakın tekrar genel olarak paylaşıyorum alt taraflardan, aşağılardan ve çiçeklenmeler de tam istediğimiz şekilde devam ediyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz gene. Otomasyona doğru ilerliyoruz. Bakın tekrar paylaşıyorum bu tarafı. Evet. Müthiş meyve kalitesi var. Rengi güzel. Olcay Bey, yiyenler ne diyor lezzet olarak?
Yiyenler çok memnun. Yani bu kış ayında bu kadar tatlı çilek görmedik diyorlar yani.
Evet. Geliyoruz bakın gene. İşte meyve kalitelerimiz. Çileklerimizin durumları bu şekilde. Tekrarlıyorum. Ocağın birindeyiz. bir Ocak. bir Ocak iki bin on altı. Evet, şimdi Olcay Bey bize ha, bir, bir de bir şey daha göstereyim. Şimdi artan fidelerimizi Olcay Bey saksıya aldı. Onlar da saksıda bakın satışa hazır hale gelmek üzere. Bunları da saksı süs bitkisi olarak satışı planlanıyor. Bunlar da saksıda olanlar. Şimdi Olcay Bey ile otomasyon dairesine doğru gidiyoruz. Biraz da otomasyon cihazımızı gösterelim. Burada üç tane stok solüsyon tankımız var. A tankı, B tankı ve C tankı, asit tankı. Yukarıda karıştırıcı grubumuz, blower tankımız ve burada da Netafim Pro diye adlandırdığımız profesyonel bir otomasyon cihazı kullandık seramızda. Şimdi Olcay Bey bize anlatacak sulama sistemini. Olcay Bey daha önce hiç otomasyon cihazı kullanmamıştı.
Kullanmadım.
Nasıl Olcay Bey, alıştınız mı artık?
Alıştım ve çok da memnunum.
Memnunsunuz. Herhangi bir iş yükü getirmiyor size.
Hiç iş yükü getirmiyor. Çok rahat.
Sulamanızı yapabiliyorsunuz.
Sulamamız, istediğimiz değerlerde verebiliyoruz.
E C ve P H bizim söylediğimiz değerleri buraya işliyorsunuz.
E C, P H'ı. Yani
Günde roa biyoteknoloji ile, yani bizimle günde kaç sefer iletişim halindesiniz?
günde e, sulamamıza göre değişiyor.
Evet.
Ama günde en az iki, iki kere rahatlıkla konuşuyoruz.
İlk konuşuyoruz. Evet.
Bazen üç kere, dört kere konuştuğumuz zamanlar oluyor.
Evet.
Yani o konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Evet arkadaşlar, e, yılın ilk videosunu Çakırlar'dan, Antalya Çakırlar'dan Olcay Bey'in yayın, yanından görüntüleri paylaştık. E, tekrar ifade ediyorum, bu cam seramız on Ekim iki bin on beş tarihinde dikildi. Bu videomuz bir Ocak iki bin on altı tarihli ve seksen günlük görüntüleri sizlerle paylaştık ve sizlerin aracılığında gene Olcay Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim her şeyi, söylediğimiz şeyleri harfiyen yerine getirip ve titiz bir çalışmasından dolayı tebrik ediyoruz kendisini. İyi bir sezon geçirmelerini diliyoruz.
İnşallah herkes için.
Bizi takip etmek isteyenler w w w nokta topraksizçilek nokta com, w w w nokta roa biyoteknoloji nokta com sitemizden, iletişim bölümünden, haberler bölümünden inceleyebilirler. Herkese iyi günler.